Selamünaleyküm abi, hayırlı olsun diyelim.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
Hay maşallah. Abi isim neydi?
Kenan benim adım.
Kenan abim hayırlı olsun diyelim. İşletme sahibi doğru mu?
Eniştenin yeri. Evet, enişte benim işte.
Eniştenin yeri. Ama biz Çankırı olarak enişteleri seviyoruz.
Allah razı olsun.
Enişteler bizim başımızın tacı.
Bundan hiç şüphemiz yok.
Bayram abim hayırlı olsun diyelim.
Sağ ol abi.
Hay maşallah, her gün yeniliklerle Çankırı'ya yeni hizmetler getiriyorsun.
Abi Göktepe kardeşler olarak her sektörde olduğumuzu biliyorsunuz.
Hay maşallah.
Şimdi bir ablamız eksikti. Ablamızı da getirdik. 17 senedir bir özlemini çekiyorduk. Şimdi Adana'da 17 senede 17 senede şimdi Adana'dakiler düşünsün biraz.
Allah razı olsun. Ablamız nerede? Şöyle onu da alalım şöyle inşallah.
Onlar özlem çeksin.
Çok güzel.
Zihni abimiz hep Adana ustalarımız.
Ustam bu yaptığımız meze mi diyelim, salata mı diyelim, ne diyelim buna?
Adana'ya has ezme salata abi. Vazgeçilmez.
Ezme salata öyle mi?
Evet.
Özelliği ne abi bunun?
Olmazsa olmazımız.
Özelliği ne abi?
Özelliği zırhlı yemesi.
Zırh var.
Evet.
Ondan sonracıma işte soğan, domates, maydanoz, nane.
Evet. Nane. Ondan sonra sumak, pul biber.
Hay maşallah.
Hakiki zeytinyağı. Nar ekşisi.
O zaman bu şifa kaynağı abi.
Evet abi. Ölüm makinesi.
Hay maşallah. Ustam kaç senedir bu işi yapıyorsun?
40 senedir.
Hay maşallah. Peki zırh kullanmak ayrı bir şey değil mi hocam ya?
Evet, herkes kullanamaz hocam.
Herkes kullanamaz. Ablacığım hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederiz.
İsim neydi?
Mesude.
Çok güzel. Enişte Bey'i Çankırı'ya getirmişsiniz. İthal enişte değil, yerli enişte, doğru mu? <laughs> Abi kolay gelsin diyelim. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bol kazançlar nasip etsin inşallah. Abi şu anda ne yapıyorsun diye sorsak.
Metrelik kebap yapıyoruz abi.
Efendim?
Adana metrelik kebap.
Hay maşallah. Bayağı da bir uzun yapacaksın herhalde abi ya.
Evet abicim.
Ne kadar diye sorsak uzunluğu? Bir metre var.
Bir metre.
Hay maşallah. Peki abi kebabın özelliği ne diye sorsak?
Kebabın özelliği abi zırh kıymasıdır.
Evet.
Zırhta çekilir. Bir Adana olaraktan kebabımız tabii ki kuyruk yağı, kırmızı kök biber,
İçinde ne var abi? Kuyruk yağı mı var? Başka bir şey var mı? Evet.
toz biber, pul biber.
Hay maşallah.
%100 zırh kıyması.
Peki ustam Adana'yı beklemesi gerekiyor mu?
Efendim?
Beklemesi gerekiyor mu? Böyle şişe taktıktan sonra beklemesi gerekiyor değil mi?
Adana 12 saat beklemesi gerekir. Şişe taktıktan sonra değil. Hazırladıktan sonra yoğurduktan sonra 12 saat beklemesi gerekir.
Yoğurduktan sonra. Evet.
12 saatten sonra Adana yenmeye başlar.
Beklemezse ne olur abi?
Beklemese tadı olmaz.
Tadı olmaz.
Tabii ki.
Peki normal böyle pişerken hani bazen şişten düşüyor falan. O ustası değil herhalde değil mi?
O yani onu ustayla alakalı olmayan, ustayla alakalı olan bir şeydir.
Çok güzel.
Kıvamla alakalı olan bir şeydir.
Kaç senedir yapıyorsun abi bu işi?
Ben 15 seneden beri yapıyorum.
Hay maşallah.
Dürüm ne kadar abi?
Dürüm 40 TL.
Yemeğe hazırdır.
Abi hemen.
Tırnaklı bir şekilde Adana kebabımız tırnaklı pide şeklinde meşhur.
Oo, hay maşallah. Hay maşallah.
Adana kebabımız da tırnaklı pide şeklinde olur. Tırnak şeklinde yapıp insanların önüne sunulur.
İnşallah diyelim abi.
Bir Adana Seyhan olaraktan Çankırı'ya güzel bir şekilde Adana kebabı sunmaya geldik.
Afiyetle birazdan yiyecek hoca. İnşallah. Peki kaç dakikada pişer abi bu tahminen?
Tahmini 10 dakikada 15 dakika arası pişer. Her zaman için Adana kebabı güzel şekilde yüksek ateşte değil, kıvamlı bir şekilde pişirmek önemlidir.
Evet.
Yüksek ateşte pişirdiğin zaman içi çiğ kalır ve dışı yanar. Bu da insanların ağzına acayip bir tat verir.
Peki renklendirmek için salça malça katıyor diyor. Aslı var mı?
Hayır, kesinlikle. Salça Adana kebabı kebabımız tek kişilik.
Yok değil mi? Hay maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim deyip ocağımıza attık.
Çok güzel abi. Oo, hay maşallah. Ustam demin türkü çağırıyordum. Bir çağır ver bakalım şimdi tam böyle ocağın başında. Gel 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 gidek Adana'ya gel gidek diyor.
Gidek gidek gel gidek Adana'ya gidek kebabını yiyek.
Hay maşallah, hay maşallah. Ellerine sağlık diyelim şimdiden. Oo ustam ya.
Adana ekmeğimiz tırnaklı.
Oh.
Özel yapım. Sadece Adana'ya özgü.
Ya vallahi adamın Adanalı olacağı geliyor ya. <laughs> Arkadaş biz nereden geldik buraya? Patron gel bakalım şöyle ya. Abi sen iki gelmişsin Çankırı'ya. Şöyle geç abi ustamın yanına.
Evet.
Vallahi billahi abi daha yemeden biz doyduk.
Evet.
Niye? Abi sizin maşallah bir pozitif enerjiniz var, neşeniz var.
Bizim vazgeçilmez pul biberimiz.
Oh. Vallahi adını adını biliyor abi bu Adanalılar.
Evet.
Vallahi <laughs> bravo ya arkadaş. <laughs> Abi Adanalılar uzun yaşıyor değil mi?
O konuda.
<laughs>
<laughs>
Allah onu bilir onu.
Allah uzun ömür versin.
Allah onu bilir.
Ama şu var, Adana deyince gerçekten ses güzel, menü güzel. Adana'da Müslüm Baba da Adanalı herhalde değil mi?
Salatacı ustamızın sesi de güzel. Onu da buraya konsere davet edip bir şarkı söylemesini isteriz bir Adana olarak.
Ciddi mi diyorsun abi ya?
Zihni Baba. Zihni Bey.
Zihni Bey.
Allah Allah.
Zihni Baba'da gerçekten çok güzel bir ses var.
Ay maşallah Adana'mızda pişiyor.
Evet.
Abi nasıl, ateş normal değil mi?
Evet, şu anda ateş normal.
Allah Allah. Hilmi Baba seni çağırıyorlar sahneye. Gel bakalım buraya.
Yok, tavuk istemiyor.
Enişte iki gelmişsin Çankırı'ya.
Evet.
Vallahi Çankırı enişteleri seviyor.
Bu sevginin karşılığında ben de hizmet vermeye geldim buraya.
Zannedersen Allah razı olsun abi. Senin en büyük... Ustacığım kolay gelsin diyelim. Dediler ki ustamın sadece elinde marifet yok, dilinde de marifet var dediler. Şöyle bir patlasan olmaz mı? Dinle 80'den.
Önce şunu söyleyeyim. Biraz kül biraz duman, karşınızda kebapçı Burhan.
Hay maşallah, hay maşallah.
Ehlen ve sehlen.
Keyfe halikum diyelim o zaman biz de.
Evet, sağ olun. Ne diyelim, ne okuyalım?
Patlat abi bir şey şöyle Adana'dan.
Adana sanat müziği mi okuyalım, türkü mü okuyalım?
Adana'nın yolları taşlık, yok cebimizde on para açlık. Var mı abi haçlık? <laughs> Elhamdülillah.
Evet, şöyle Adana.
Biraz heyecan var, heyecan
Şöyle Adana.
Ya yapma ustam ya.
olduğundan dolayı söylemiyorum. Vallahi.
Evet, yağıyla.
Sen heyecanlanması gereken adam benim, sen heyecanlanıyorsun ustam ya.
Heyecanlanıyorum, heyecanlanıyorum.
Adana kıymamız bulgur gibi zırhta olduğu için böyle açılır.
Hay maşallah. Ustam ellerine sağlık diyelim.
Evet.
Daha pişti mi, pişecek mi daha?
Hayır, pişecek.
Aman Adanalı canım Adanalı, ben sana yandım canım cananalı.
Ustam sen... Yandım Adanalı. Yandım. Allah Allah.
Ey güllü hele hele
Güllü hey güllü hele hele güllü, beşte mali sümbüllü, beşte mali sümbüllü, aman Adanalı, yandım Adanalı, dansına yandım.
beşte beşte mali püsküllü. Aman Adanalı canım Adanalı, ben sana yandım güzel delikanlı.
Allah Allah.
Aman Adanalı canım Adanalı, yerde duramıyor sana dayanamalı.
Allah Allah. Allah razı olsun. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Eyvallah.
Hay maşallah. Kebabımız da pişti. Ama böyle Adanalı'ya yanmamak da biraz...
Kebap yanar elleme, yürek yanar elleme.
<laughs> Allah Allah. Vallahi bravo ya. Ama böyle Adanalılara da yanmamak imkansız değil mi ustam? Bak bizim kız yanmış Adanalı'ya gitmiş. <laughs> Allah razı olsun diyeyim. Allah ağzınızın tadını bozmasın.
Amin, amin, amin.
Hayırlı işler versin inşallah Cenab-ı Allah. Bol kazançlar nasip etsin.
Domates.
Yolunuz, tahtınız, bahtınız açık olsun diyelim. Kolay gelsin. Ustacığım kolay gelsin.
Sağ olun.
Şu anda bu şirden öyle mi?
Şırdan, evet.
Özelliği ne abi bunun şirdenin?
Özelliği Adana'ya hitap eder.
Evet.
Adanalılar olaraktan bütün Adanalılar şırdanı çok sever. Şırdan da bizim ikinci kebabımızdır. Ve özellikle gece saat 7.30'dan sonra şırdan dediğimiz her koyunda bir tane olur.
Abi şirden dediğimiz ne abi?
O da bağırsaktır.
Evet.
Bağırsağın içinde çıkar. Ama bağırsak da en temiz yerdir koyunda.
En temiz yer. Doğru mu ustam? Doğru mu söylüyor? Peki abi şu onlarda mı şirden abi?
Mumbar. Mumbar.
Evet.
Bu da Adana'ya öz bir yemektir.
Hay maşallah.
Bu da koyunda, her bir koyunda bir tane vardır.
Peki bu haşlanıyor mu, pişiyor mu? Nasıl oluyor abi?
Bunlar güzelce temizlenir, yıkanır. Yıkandıktan sonra güzelce tuzlanıp limonlanır.
Şöyle eline alırsan tabağı abi. Tabağı al abi eline. Al abi tabağı eline güzelce ne?
Şimdi evet abi.
Güzelce yıkanır. Yıkandıktan sonra güzelce tuzlanır, limonlanır. Limonla güzelce böyle bir temizlik yapılır. Temizlendikten sonra bir daha yıkanır. Ondan sonra bunun içine kıyma ve pirinç girer.
Evet.
Kıyma pirinç girdikten sonra doldurulur.
Kıymayla pirinç mi var şimdi bunda?
Tabii. Kıymayla pirinç girer. Girdikten sonra bakır kazanlarımız vardır Adana'da.
Evet.
Odun ateşi yakılır ve odun ateşte çok güzel bir şekilde pişer. Tam 12 saat pişer.
Hay maş. Burada şimdi 12 saat pişti öyle mi abi?
Evet.
Yandaki şirden, öbürü neydi?
Şırdan mumbar.
Hay maşallah. Bu Adana'ya has.
Adana'ya öz, has, aynı bir Adana kebap gibidir.
Hay maşallah abi enişte.
Efendim?
Sen bizi yakacaksın var ya. <laughs> Ya vallahi bunları yiyince artık ne olacağız bilmiyoruz.
Şunu da atlamayalım.
Zihni ustamız.
Şunu da atlamayalım. Adana'mızın şalgamı her zaman için baştadır.
Hay maşallah. Evet abi Bayram abi.
Zihni ustamız, mezecimiz, salatacımız.
Hay maşallah. Evet.
Her geldiklerinde taze ve iki kişilikse iki kişilik mezesi ve salatası taze yapılıyor.
Yok demin baktık zaten maşallah bayağı güzel.
Aynen. Ustam sen de
Herkes biliyor. Sumaklı soğan herkes biliyor. Ezmeyi ya herkes yapabilir de herkesin el lezzeti farklıdır.
Benim gibi yapamazdı.
Yani hayır, büyük konuşmaya gerek yok. El lezzeti önemli olan. Herkes yapabilir ama el lezzeti önemli.
Hay, hay maşallah.
Humusumuz Adana'da meşhurdur.
Her şeyin bir tadı vardır.
İskenderun'da, Hatay'da meşhurdur. Tarsus'ta meşhurdur. Onun da yapışı farklıdır.
artık Çankırı'da
İşte bak.
Yine el lezzeti gerekiyor. Baba ganoush Adana'mızın vazgeçilmezi.
Evet.
Her şey közlenmiş vaziyette. Biberi, samırsağı, soğanı, domatesi. Olmazsa olmazımız zaten.
Abi anladık. Anladık ki Çankırı'da bir Adanalı rüzgarı, Adana rüzgarı Çankırı'da esecek.
Afiyet şeker olsun herkese.
kesecek.
Bayram Göktepe, Göktepe'de <laughs> vallahi billahi Adana rüzgarı. Yengem Allah razı olsun diyelim. Adana'ya getirdin göçü. Ondan sonra Çankırı'da böyle bir Adana lezzetini bize sunacaksınız. Enişte Bey yine Allah razı olsun diyelim. Ustam dışarıda bir kelam sarf ettiydin. Onu da bir anlatırsan.
İçmek çare değilmiş, içmiyorum, bıraktım.
Hay maşallah.
Yaptığım hataları geç de olsa anladım. Eskidenmiş inanmak, sevene bağlı kalmak, nasıl terk etti diye içip içip ağlamak.
Yok.
Bilseydin içer miydin, kahrını çeker miydim? Şimdiki aklım olsa güzelim seni hiç sever miydim?
Ay maşallah vallahi billahi ya. Arkadaş Çetin Bey ne diyorsun bu işe?
Herkesi bekleriz.
Havası Adana yöresi, Adana'nın rüzgarı burada. Ustam ellerine sağlık diyelim.
Afiyet şeker olsun abi, hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Ustam senin eline sağlık. Allah razı olsun.
Var olsun, şeker olsun.
Enişteye Allah razı olsun. Yenge hanım Allah razı olsun diyelim. Bayram Bey Allah razı olsun maşallah. Memlekete güzellikler katmaya devam ediyorsunuz.
Ablamız eksikti memlekette.
Hay maşallah.
17 sene biz çektik, biraz daha Adanalılar çeksin dedik. Hani enişteyi aldık buraya.
Ha, hasret bitti değil mi?
Evet, iç güveysi yaptık enişteyi.
İyi yok. <laughs> Haydi abi.
Enişte memnun musun?
<laughs> Ondan sonra acaba.
Şikayetin var mı?
Çetin Bey ne diyorsun?
Herkesi bekleriz yani mekanımızda.
Hay maşallah zaten bir aile ortamı. Allah huzurumuzu bozmasın. Hemen orada bir arkadaşımız uzakta duruyor ama siz de şöyle gelin isterseniz.
Gel kızım gel.
Heh.
Tabii gel.
Uzakta durmayın.
Suat abi türkü mü okuyayım, sanat müziği mi okuyayım?
Valla baba ne istiyorsan onu oku. Değil mi?
Adana yöresi.
Sanat müziği abi.
Sanat müziği olsun.
Sanat müziği.
Allah Allah. Dur baba dur bir dakika dur.
Gelsin içimden
Ulan var ya. İçirttireceğim bizi ya. Vallahi şalgam içeceğim.
gelip geçersin,
Ver baba sen ver bakayım oradan bir yandan çekme versen.
gelip geçersin.
Hay maşallah, hay maşallah.
Sen vefasız yolcu,
Sız yolcuyum.
kalbim,
Vay baba, vay baba vay. Ay maşallah.
kalbim
Bilmem.
edersin.
Şimdi baba ben sen vefasız yolcuyum.
Sen vefasız
Sen bakma, sen küçüksün. <laughs> Oh, biz dinleyelim sen ye.
Seyirci lazım buraya.
kalbim viran edersin.
Bir.
Merhaba demeden elveda, elveda
Allah Allah.
dersin.
Şöyle menüyü de çekelim de.
Sen vefasız
Vefasız yolcuyum. Kalbim, kalbim, kalbimdesin.
kalbim eder.
Hay maşallah, hay maşallah.
Sen vefasız
Vefasız yolcusun.
Yeni baba her şey var.
kalbim, kalbim, kalbim viran eder.
<laughs>
Hay maşallah. Görüyor musun sesi? Hay maşallah. Allah razı olsun. Ağzına sağlık. Allah kalbine güç kuvvet versin.
Amin.
Kalbin durmasın. Kolay gelsin. Allah'a emanet ol.
Humusumuz var, patlıcan ezmemiz var, taratorumuz var, kanatımız var, Adana kuşbaşımız var, Adana pirzolamız var, kıymamız var, patlıcan kebabımız var.
Evet.
Tavuk çeşitlerinde de sarma olarak hem kuşbaşı hem de sarma çeşitlerimiz var.
Çok güzel. Enişteyi de buraya alalım. Bir enişte gel şöyle bir.
Hay maşallah, kolay gelsin. Gerçekten vitrinimiz dolu, menü gerçekten zengin. İnşallah Adana'nın rüzgarını Çankırı'da hep birlikte eseceğiz, doğru mu? Kolay gelsin, tekrar hayırlı olsun. Allah razı olsun, sağ olun.